Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kara Gamer. Bugün GTA San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak size vereceğim linkten bunu indiriyorsunuz. İniyor buradan. Çalıştır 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 diyorsunuz. Arkadaşlar, çalıştır çalıştır çalıştır. Ondan sonra arkadaşlar bu sizi böyle bir yere atıyor. Tamam mı? Arkadaşlar, buradan GTA San Andreas 7Z'ye tıklıyorsunuz. Buradan o GTA San Andreas açılıyor. Buradan GTA San Andreas TR değil işte. Arkadaşlar, ondan sonra GTA San AX'e tıkladığınız zaman zaten GTA San Andreas açılmış oluyor. Arkadaşlar, inanmazsınız diye ben şu 49'larda falan hemen videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, açıldı. Arkadaşlar işte böyle kaçırdım orayı son anda. Ay şuraya kapat lan, görmesinler. İşte kaçırdım arkadaşlar orada son anda, videoyu açtığım için açılmıyor. İşte buna buradan ona tıklıyor. Açıldı. Arkadaşlar şurada. Heh. Arkadaşlar açıldı işte, gördüğünüz gibi GTA San Andreas'ımız. İşte bu kadar. Görüşürüz. Kanalımıza like ve like <coughs> yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.